Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Önerim bomba gibi yepyeni bir futbol bulmacası da sizlerleyim. Daha fazla bulmacalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da siz de benimle yarışın ve kaç tane doğru bildiniz, kaç tane yanlış bildiniz hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, saat üçte ikinci kanalımıza Ümidi Tepki'ye çok güzel bir video geldi, onu da izleyin. Her gün saat üçte oraya video geliyor. Çarşamba günü Emrecan'la çok manyak eğlence videoları falan da gelecek. Mutlaka pusuda olun diyorum. Ve şimdi üç, iki, bir, boom. Haydi bakalım başlasın arkadaşlar. Bugün sizlerle hangi futbolcu daha uzun, hangi futbolcu daha kısa yarışmasını yapıyoruz gençler. Bakalım hangisi daha uzun, hangisi daha kısa göreceğiz. Şimdi ilk geldi Son ve Harry Kane. Gençler cevaplayın. Ben Harry Kane daha uzun diyorum. Ve bildim. Harry Kane hayvan gibi. Ama Son da büyükmüş la. Oy, bu çok zor. Arkadaşlar Ramos mu daha uzun, Varane mı? Ben Varane diyorum. Hadi. Varane daha uzun. İşte bu. ikide iki. Evet. Morata mı daha uzun? Bence Lewandowski ya. Lewandowski ayı gibi. Cevaplayın. Ben Lewandowski diyorum. Ve... Aa, Morata daha uzunmuş be. Vay be, hiç beklemiyordum. Evet gençler, Müller mi daha uzun yoksa bu mu? Şimdi bu adamı tanıyamadım çok. O yüzden Müller diye sallayacağım. Müller çünkü çok uzun bir futbolcu. Oha, oha neredeyse on santim daha. bir doksan dört bu kim la? Juventus'ta hiç görmedim ha. Evet, Matic mi Pogba mı? Matic de boyu uzun, defansif ortası ama Pogba da bayağı uzun. Ben Pogba diyeceğim. Aa, Matic de uzunmuş. Abi dört santim nasıl bileceğiz ya? Çok zor bir bulmaca oldu. Şimdiden üç yanlış yaptık. Isco mu Modric mi? Isco da kısa bir oyuncu. Modric de kısa bir oyuncu. Bence Isco ya. Ben Isco daha uzun diyorum. Yes, bildim. Isco biraz daha uzun Modric'ten. İkisi de kısa ama. Suarez mi Rakitic mi? Ya bence Rakitic kısa boylu biri. Ee, troll de olabilir. Ben Suarez diyorum. Hadi. Aa, Rakitic daha büyükmüş. Trolldü ya.
Oha, soldaki adam çok kısa duruyor. Habib'e benziyor. <laughs> Kafes dövüşçüsü. Ben Kante çok kısa bir oyuncu ama ben Kante diyeceğim. Hadi lan. Yes be! Kante daha uzun. Bu adam çok minyon duruyordu. Evet, Ronaldo mu Giroud mu? Çok yakındır birbirine. Giroud'un da boyu bayağı uzun. Ronaldo'nun da. Ben bir adım Giroud diyeceğim ya. Giroud daha uzun diyorum. Ve Giroud beş santim daha uzunmuş. Vay be. Evet, Messi mi Hazard mı? Messi mi Hazard mı? Hazard daha uzun duruyor olabilir ama Hazard bayağı kısa bir oyuncu. Ben Messi diyorum. Hadi lan. Hadi be, üç santimle Hazard daha büyükmüş. Vay be, normalde var ya Hazard, ama düşünürsek de bir, evet, Martial bayağı uzun ama Gareth Bale de uzun bir futbolcu. Gençler, ben Bale diyeceğim ya. Gareth Bale daha uzun. İşte bu. Bale daha uzunmuş. Martial da bir seksen bir. Gençler, siz de boylarınızı yorumlara yazın bakalım. Benimki bir seksen dört. Dybala mı Griezmann mı? Bence Dybala daha uzun. Dybala bir doksan var mı ya? bir yetmiş yediye bir yetmiş altı. bir doksan ne alaka? Ama Dybala daha uzun, bildik. Arkadaşlar tabii ki Haaland bence. Haaland hayvan gibi bir şey. O yüzden cevaplayın. Ben Haaland diyorum. Ve Haaland bir doksan dört. Vay ayı vay. Neymar bir yetmiş beş. Bunlar birbirine çok yakın, benziyorlar da zaten. Goretzka mı? Yo, defans mı yoksa Pique mi? Ben Almanyalı Bayern Münihli diyeceğim. Aa, Pique daha uzunmuş ya. Pique'yi Pique demem gerekirdi. Evet. Joao Felix. Hmm. Arkadaşlar ben Joao Felix diyorum. Ve Joao Felix daha uzun. Güzel. Bildik. Şimdi Alexis Sanchez mi Sancho mu? İkisi de kısa. İkisi de kısa ama hangisi daha kısa? Bence Sancho daha uzun. Yes be. Oha lan. Sancho'nun boyu bir seksen mi? Hiç durmuyor. Evet, Cuadrado mu Marcelo mu? Cuadrado mu Marcelo mu? Ya ben Cuadrado daha uzun diyeceğim. Evet. Aa, iki santim var ama videolar oyunda veya gerçek hayatta Cuadrado daha uzun duruyor. Şimdi Frenkie de Jong ortalama bir boydadır. Ben Frenkie de Jong diyeceğim arkadaşlar. Vinicius Junior çok da uzun durmuyor sanki. Ve bir seksen Frenkie de Jong. Bunu da bildik. Güzel.
Şimdi Kevin De Bruyne, Azpilicueta. Ben Azpilicueta diyeceğim ya. Evet, bir seksen sekiz. Onun boyunun uzun olduğunu biliyordum. Defans sağ bek. Kevin De Bruyne'i bir seksen tahmin ediyordum. Doğru çıktı. Şimdi Dele Alli mi yoksa Pise, hmm, gençler ben Dele Alli diyeceğim. Dele Alli uzun olması lazım. Evet, Dele Alli bir doksan. Uzun olduğunu hatırlıyorum ama bir doksan beklemiyordum. Mane bayağı kısa, onu biliyorum ama Mahrez de kısa. Cevaplayın bakalım. Gençler bence Mahrez daha uzun. Yes, Mahrez daha uzun. Mane çok küçük ya. Şimdi Alexander Arnold kısa boylu, Fabregas e, Monaco'lu da bayağı kısa. Ben Alexander Arnold daha uzun diyorum. Oo! Vay be, Fabregas daha uzunmuş. Hiç öyle durmuyor ya. Gençler Maguire da ayı. Lukaku da ondan ayı. Ama ben troll olduğunu düşünüyorum. Maguire diyeceğim. Sol diyorum. Yes! bir doksan dört bildim. Lukaku ayı gibi ama Maguire da bayağı uzun boylu. Oy, Van Dijk ama soldaki de bayağı uzun duruyor kolları falan. Ben soldaki beyaz formalı diyorum. Van Dijk değil. Ah, Van Dijk'mış. Van Dijk bir doksan beş nasıl bir makina ya. Evet, Pjanic kısa boylu. Sağdaki de kısa boylu duruyor. Sağdakini bilmiyorum çok. Ee, ben Pjanic diyorum ya. Evet, Pjanic bir yetmiş sekiz. Hiç beklemiyordum. bir yetmiş dört falan bekliyordum. Di Maria mı? Bu kral mı? Ajax mı? Mavi mi? Kırmızı mı? Gençler ben sallayacağım ve Di Maria diyorum. Evet. Doğru. Hem de on santim varmış arada. Şimdi İlkay Gündoğan kısa boylu ama Monaco da kısa duruyor. Ya kısa dediğim İlkay'da vardır yine bir şeyler. Ben kırmızı forma daha uzun diyorum. Evet. bir seksen üçe bir seksen. Şimdi soldaki Fofana, Leicester City'nin defansı. Ee, ben Fofana diyorum ya. Icardi demiyorum. Yes be! Bunu bildik. Zordu. Şimdi Memphis Depay mı beyazlı yoksa Ziyech mi mavili? Ziyech'in uzun olduğunu biliyorum. Depay kısa ya. Ben Ziyech diyeceğim. Yes be! Ziyech doğru. Depay bir yetmiş altı, bayağı kısa boylu.
Evet, sağdaki ay, Immobile de uzun. Ee, solda. Gençler ben kırmızı formalı diyorum. Ayı gibi duruyor. Aa, trollmüş. Oha, bir doksan dört mü? Resimler de bazen aldandırıyor ya. Gençler Verratti Paris kısa boylu diye biliyorum. Yani bir yetmiş beş falandır. Ben sağ diyorum. Evet, bir seksene bir altmış sekiz. Verratti'nin kısa olduğunu biliyordum. O Mukiele bayağı kalıplı ama Vidal da hayvan gibi. Gençler ben beyaz formalı Mukiele diyorum. Hadi oğlum uzun çık. Defans uzun ya, stoper. Bildim, bir seksen altı. De Gea. Arkadaşlar ikisi de bayağı uzun boylu ama De Gea benim bildiğim kadarıyla bir doksan üç falan. Ben De Gea diyorum, mor formalı. Ne? De Gea'nın boyunu bildim. Şenzi bir doksan altı mı? La oyunlarda küçücük bu adam. Vay be. Arkadaşlar ikisi de orta boylu, bir yetmiş beşlerde. Ee, ben Thiago diyorum, kırmızı. Lan ya mavi diyecektim ya. Evet, Mbappe mi Icardi mi? E, Icardi diyorum. Cavani mi? Cavani bayağı uzun boylu. Ben Cavani diyeceğim, kırmızı forma. Evet, bir seksen dörde bir yetmiş sekiz. Ve böylelikle sona geliyoruz arkadaşlar. Bayağı zor bir bulmacaydı. Bazıların boyu birbirine çok yakındı. Ama bazı zor sürpriz bildiklerimiz de oldu. Çok zor bildiklerimiz de oldu. Bence geçer not aldık. İyi bir not almadık ama geçer not aldık. Sizler yorumlara yazın bakalım. Zor muydu? Orta mıydı? Kolay mıydı? Ve sizin boyunuz kaç? Hepsini yorumlara yazın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. İkinci kanalımıza gelen videolarımız da var. Ve buraya bu videoya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.